Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon'dan bir kitap daha geldi bana. Dün değil evvelsi gün sipariş etmiştim. Ve bugün de geldi çok şükür. Sabahtan beri bekliyordum arkadaşlar. Camın önünde ayaklarda saatlerce bekliyorum. Kitabım nerede, kitabım nerede kaldı diye. Ve çok şükür geldi. Bakın görüyorsunuz zaten Stefan Zweig'in Mecburiyet isimli kitabını aldım arkadaşlar. Yine Türk klasiklerinden devam ediyorum. Edebiyat klasikleri, normal klasikler ve Hasan Ali Yücel klasiklerinden devam ediyorum. Bunu da dün akşam aldım. Mehmet Rauf'un Genç Kız Kalbi isimli kitabını aldım arkadaşlar. Daha hiç başlamadım buna. Bir de doğum günümde açmak istediğim kitap Beyaz Geceler, Dostoyevski'den. Bunu 2-3 gün önce açmıştım. Doğum günümde normalde açacaktım ama bekleyemedim. Bunu da açtım. Normalde bunu okuyacaktım bugün 100 sayfa falan. Kargo bekleyince zaman geçti, okuyamadım. Belki akşam okurum. Eğer akşam okursam bunu yarın bitireceğim arkadaşlar. Ve yarın doğum günüm benim. İnşallah daha güzel kitaplar alırım diye ümit ediyorum. Ben de sırasıyla kitaplar böyle arkadaşlar. Birincisi gösterdiğim gibi Mecburiyet, Stefan Zweig'den devam ediyorum. Mehmet Rauf'tan Genç Kız Kalbi. Bir de Dostoyevski'nin Beyaz Geceler adlı kitabım var. Amazon gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Eğer almak istediğiniz bir ürün varsa ya da kitap varsa o sayfayı tercih edebilirsiniz. Kargolamalar hızlı. Ben Malatya'da ikamet ediyorum mesela. Malatya'dayım. Ama Malatya'ya hızlı varıyorlar. Çok hızlı kargo falan çok iyi. Bence oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.